Şey yazmaz.
Ay bu çocuk da insanı sinir ediyor. Ben de sinir oluyorum Rikat abla.
Haydi. Sabah sabah. Kim bu yahu acaba? Allah Allah.
Günaydın. Aa, senin ne işin var burada?
Onu esas sana sormak lazım.
Bana bak, burası benim arkadaşlarımın evi. Esas sana sormak lazım.
Yanlış biliyorsun canım. Burası benim evim. Hancı benim yani. O arkadaşların yolcu.
Onları bu evden çıkarttın mı yoksa?
Hayır.
Ee?
Ya ev arkadaşlarım henüz uyanmadılar.
Ne arkadaşı, ne arkadaşı?
Ev arkadaşı.
Ha, o nasıl oluyor?
Ya senin anlayışın da ne kadar... Ya biz işte birlikte yaşıyoruz.
Ne?
Ne oldu? Yüzünden düşen bir parça. Anlat.
Olmadı. Salise kız kabul etmedi.
Ben sana demiştim. Aslında kabul etmedi de iyi oldu. Misket kız üzülürdü.
Yok yok. Aslında iyi olurdu ya. Düşünsene bir kere. Bunlar teyze yeğen olduklarını öğrendiği zaman daha mı az üzülecekler sanki?
O da doğru ya.
Doğru tabii. Bizim bunların arasını bozacak bir kız bulmamız şart oldu.
Anam nereden bulacağım? Flörtücü seni bile kabul etmedi. Kolay mı öyle kız bulmak?
Ya şöyle bir dön hele. Hiç fena değil ya. Ha?
Ya ne diyorsun sen ya?
Ya ben o kızı buldum.
Kim?
Ya sen olacaksın o kız.
Vaş! Tövbe estağfurullah.
Ne oldu?
Ne oldu?
Oğlum ne olacak? Babanı soruyoruz. Yazıyor mu yazmıyor mu?
Ha, yazıyor yazıyor.
Ne yazıyor? Şarkı sözü mü?
Vallahi bilmiyorum. Ben bakmadım.
Oğlum sen ne illetsin? Sen ne uyuz bir çocuksun. İnsan merak etmez mi? Girip bakmaz mı babacığım ne yazıyor diye?
Ya anneciğim bu kadar merak ediyorsanız gidin bakın. Allah Allah, beni hiç alakadar etmiyor.
Aşk olsun Tosma. Vallahi bundan sonra senin beslenme çantanı hazırlamayacağım işte. Ha, şuraya yazıyor.
Ne çantası ya?
Yani sana peynirli poğaça, o sevdiğin poğaçayı bir daha göremeyeceğim. Görürsen de benim adım artık pembe değil. Aa, şuraya gene yazıyor.
Tamam bırak Pembe, bırak sen sinirini hiç bozma. Bırak o odaya girmesin, babasına bakmasın, babası şarkı sözü yazmasın. Biz para kazanamayalım, iyice züğürtleşelim, o istediği hiçbir şey elde edemesin. Böyle otursun, uyusun.
Ha, otur.
Nasıl ya? O kadar kötü mü?
Evet kötü, durumumuz o kadar kötü. Tek maaşla ne olacağını zannediyordun sen? Ha?
Ha?
Of!
Pembe. Efendim Rıkat abla. Ceylan gözlüm. Ben mi? Sen tabii. Ay minik yeşil yer fıstığım.
Ben mi?
Sen. Hadi bir git de sen bak. Hadi kuzum benim.
Ben mi?
Ha.
Yok Rıkat abla, vallahi gidemem, Peyami abi bana kızar. Aha sen git hadi.
Ya ben şimdi çıktım ya.
Ay, yok sen git sen.
Ya Allah aşkına, Allah seversen.
Hadi, hadi,
Ay, Rıkat abla bak seni kıramam ama etmeyin.
Hadi.
Ay bir dakika, ay bir dakika. Durun, durun, durun. Benim önce hazırlanmam lazım.
Ha, hadi.
Hadi hazırsın.
Geç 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 geç.
Bunlar kalkmayacak. Ben gidiyorum kaldırmaya.
Sen oğlum durun yahu.
Ne var?
Ya ayıp ama ya.
Ay sana ne?
Aa, doğru. <laughs> Bana ne?
Ay yeter uyudunuz, kalkın artık.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor? İpek manyağı salonda fing atıyor, siz burada horul horul uyuyorsunuz.
O bir kabus değil miydi ya?
Ay ne kabusu İsmet? Adam kültür fizik eşliğinde kahve yapmış. Ne oluyor Allah aşkınıza, anlatsanıza bana.
Sayhan'a sor.
Yani ben şey yapacaktım da İsmet işten çıkarabilir deyince. De, gerçi çıkarırsa çıkarsın dedim ama.
Sayhan okumadan kontrat imzalamış. Yani hukuken adama karşı yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Birlikte oturacakmışız. Yani polis bile çağırsak adam haklı, çıkaramıyoruz. Öyle anlaşma imzalamış emlakçı Sayhan Bey Hazretleri.
Olamaz ya. E peki ne olacak şimdi? Ne yapacaksınız?
Vallahi bilmiyoruz. Ya o çıkacak, o çıkmazsa biz yeni bir ev arayacağız.
Hadi fincanım hadi.
Yok, yok yapamayacağım anam. Al, al.
Yahu bende yapamayacak ne var, söyleyeceğim belli. Alo, ben Rüzgar'ın sevgilisiyim. Peşini bırak onun, yoksa karışmam diyeceksin. Aha, numarayı da gizli yaptık. Al konuş. Konuş konuş.
Alo?
Buyur.
Buyur mu? <laughs> Siz buyurun, siz aradınız.
Ya sesini değiştir kadın.
Ben aradım ama niye aradım bir sor.
<laughs> Peki soruyorum, neden aradınız?
Bana bak anam.
Ya anam deme ya, anlayacak ya.
Şimdi ben sana anam dedim ya, niye dedim biliyor musun? Şimdi benim ayağıma şey düştü de, acıdı ondan dedim.
Efendim?
Ben senin efendin mi efendin değilim.
Pardon ama siz kimsiniz ya?
Bir dakika. Ne diyeceğim şimdi?
Neyi ne diyeceksin?
Bir dakika şimdi söyleyeceğim kim olduğumu. Ya Sadık söylesene kim olduğumu ya.
Ya ver ben konuşurum. Ya niye Sadık değilsen ya? İnşallah duymamıştır ya.
Alo. Alo. Aa. Neydi bu şimdi ya?
Hayırdır aşkım? Ne bu surat?
Hiç. Manyağın biri aradı, saçmaladı yani. Dalga geçiyorlar herhalde. Neyse, hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş geldin sevgilim.
Hoş bulduk sevgilim.
Allah aşkına bırakın. Ne bırakayım canım? Bırakın beni. Yine kadabra yemin ediyorum hazır değilim ben daha. Allah Allah! Nasıl hazır olacaksın? Hazırlık kurslarına mı gideceksin? Ne var bunda canım? Atla deve mi gidip bakacaksın işte.
Pembe korkma, bir şey yok.
Hadi kadabra hazır değilim ben. Hazır değilim
ya. Merhaba Peyami abi. Ben Rıfkat ablanın çorabı varmış da ben onu almaya geldim. Yıkayacağım. Biraz daha.
Ne oluyor Pembe?
Bir şey oluyor Peyami abi. Bir şey olmuyor. Ben Rıfkat ablanın çorabını arıyordum da.
Rikkat çorabını yastığın altına koymaz Pembe, git oraya bak.
Öyle hakikaten ya, vallahi hiç akıl kalmadı. Ben oraya gideyim. Sen şey yap Peyami abi. Bazen atıyor ya buralara, ondan şey dedim. Bazen aradığını bulamıyorum ki. Sen nasılsın Peyami abi? İyisin inşallah. Yani şarkı sözü mü yazıyorsun?
Bana şarkı sözü demeyin demedim mi size Pembe, ha?
Demedim abi. Ve ben aldım gidiyorum zaten.
O ne o aldığın şimdi?
Ay çorap değil değil mi? Ama bu da leş gibi kokuyor Peyami abi. Ben gideyim yıkayayım bunu ha. Sen rahat rahat çalış. Olur mu? Ha, ben rahatsız etmeyeyim.
Hasbinallah.
Oo, patatesli yumurta bayılırım.
Ay gel gel say say, nefis olmuş, tam ağzına layık.
Oh! Ne yapayım hayatım, acıkmışım.
Ha, hadi otur Saysaycığım, soğutmadan başla. Ben de şöyle bir ezine peyniri çıkarayım. Ağzımıza layık, mis gibi.
Bir dakika ya. Siz benim buzdolabımı nasıl izinsiz karıştırırsınız? Ya kontratta böyle bir madde var mıydı?
Aşk olsun. Yani gücendim şimdi. Hayır, sofrayı Selih Hanım hazırlayacaktı. Ben de yardım edeyim dedim, izin aldım değil mi kendisinden? Yani kötü mü ettim?
Evet İsmetciğim, nasıl olsa sofra hazırlanacaktı. Yani ben de açıp dolaba bakabilirsin dedim.
Çok iyi yapmışsın sen. Birisi evimi ev sahibine kiracıya verir. Biri buzdolabı...
Bir dakika İsmet Hanım, ben kiracı değilim.
Aman neyse işte. Ya birisi işte ev sahibinin kiracısına şey yapıyor. Öbürü benim buzdolabımı... Ay ne olduğunu ben anlamadım ki zaten. Yeme şundan sen de.
Aman İsmet tamam konuşacağız. Sakin sakin ama gel otur şöyle.
Tabii canım ya, insanlar konuşuyor konuşuyor. Saysaycığım buyur, otur şöyle. Otur, oturduğun yerden gel konuşalım.
Teşekkür ederim.
Tamam neyse konuşalım, oturalım ve bir an önce çözelim şu meseleyi lütfen. Siz de oturun yerinize.
Tamam canım İsmet Hanım, sakin sakin. Bak, otur.
Hadi Aliş kalk bir daha deneyelim. Bak heyecanlanmayacağım, becereceğim bu sefer hadi. Hadi anam ya.
Ya lüzum yok ya bak, teknoloji bize göre değil diyor. Ben başka bir yol buldum. Hele otur da bir anlatayım sana ya.
Tamam hadi anlat bakayım.
Bak şimdi, madem ki biz teknolojiden anlamayız, o zaman anladığımız yoldan gidelim, tamam mı?
Ne?